Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süredir yoktum, bunun ayrıntılarını konuşuruz mutlaka. Bugün Osmangazi Üniversitesi'nin mezuniyet törenine katılacağız. Ben mezun olmuyorum ama törene katılmaya hak kazandım diyeyim. Şimdi sizinle hazırlanalım. Bu bir vlog tarzında olacak. Ben hemen duşa girip geliyorum. Ben hemen hazırlanıp çıktım. Size şöyle kombinimi de göstereyim. Neyse daha ayakta gösteririm ben size. Şimdi okula doğru yol alıyorum. Tramvaya falan bineceğim daha. Neyse daha bir saate varırım herhalde.
Sen burada mısın normalde?
Gül. Ama görünmüyoruz. Elif burada cebelleşiyor.
Senin gözünü yazmışlar.
<laughs> Kardelen, bu bölümde okuduğuna memnun musun?
Hayır ama seni çok seviyorum.
Özcan sen? Vlog çekiyorum da sen memnun musun bu bölümden?
Çok memnunum.
Hayır. Allah da bu bölümü kahretsin.
Paylaşacağım ama. Paylaşacağım ama öyle deme.
Ben Gül ve bölümde 5. sene. <laughs> Ve mezun olamıyorum. Alttan hiç dersim olmadı. O yüzden tamamlamak güzeldi ama ben de bittim. Hepimiz bittik. Yeto.
Bölüm temsilcimiz Sema Aslan.
Ben Elif. Evet. İnşallah yüksek lisansla bu okulda hayatıma devam edeceğim. Devam ediyoruz.
İnşallah.
Ediyoruz.
Ediyoruz kesinlikle.
Ettik.
Ettik biliyorsun.
Ettik. Devam ediyoruz şu anda.
Ve bunu çok net görüyorum. Ben.
Ne?
Ağlarım ama.
Selam canım. Ne diyorum, ne dememiz lazım? Seni çok öpüyorum. Bu videoyu izlediğinde beni enerjik hatırla. Ben daha mezun değilim.
Ben de.
Kardele yönelttim. Şöyle de kalabalığı çeksin.
Eren, memnun musun bu bölümden?
Hayır. Hiç değilim.
Kimse mutlu değil.
Karşılaştırmalı Edebiyat Bölümü. Şimdi birazdan buraya bakıyorsunuz.
Slay.
Davet ediyorum.
Aşırı sıcak.
Çevre Koruma ve Kontrol Programı. Delireceğim şimdi. Programı.
Ne düşünüyorsun bölüm hakkında?
Çok güzel şeyler düşünüyorum ama yüksek lisans yaparsam bakalım.
Yapmazsak çok kötü.
<laughs> Yapmazsam kötü şeyler düşünüyorum ama yapacağız değil mi dostum?
Evet, yapacağız.
Evet.
Ben de bu tarafa geçeyim. Diğeri kim?
Mezuniyetimizin sembolik ifadesi olan püsküllerimizi soldan sağa alıyoruz. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Evet! Hazır mısınız? Evet! Hep birlikte ondan geriye sayıyoruz. 10,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Aileleriyle birlikte sağlıklı, mutlu ve başarılı bir hayat
Hocam, kolay gelsin hocam.
Teşekkür ederiz.
Hocam. Hocam. Hocam.
İki gözüm gel, iki gözüm.